Bizim çizgimiz Kur'an ve sünnet. Din olarak biz ölçü olarak kendimize Kur'an ve sünneti ölçü ediniriz. Kur'an ve sünnet, imamların içtihadı, büyük zatların, bizden bizden çok önceki insanların büyük zatları, bizim büyük zatların sözleri bizim için bir yol göstericidir, bir delildir. Biz din olarak bir meselede önce Kur'an'a, sonra sünnet-i seniye, sonra imamların içtihadına, sufi yolu olarak da biz ilk sufilerin yollarını izleriz. Biz sonradan çıkan, sonradan bidada bulaşmış, Kur'an ve sünnetin sünnet çizgisinden ayrılmış, Kur'an ve sünnetten sapmaları olmuş olan bir topluluk veya bir görüş, bir fikir bizim yolumuz olmaz. Biz din olarak kendimize yol olarak Kur'an ve sünnete bakarız. Bizim siyasi görüşümüz, biz hep ben bunu yıllardan beri söylerim, bizim kısır parti siyasi görüşümüz hiç olmamıştır. Biz ama vatanımızı ve milletimizi severiz. Vatan ve millete hizmet edenleri de severiz. Vatan ve milletimize destek olanları, bu konuda hizmet edenleri de severiz. Bu noktada bir sıkıntımız yok. Ama kim vatan ve milletin faydasına değilse, akçeli işleri karıştıysa, harama göz diktiyse, helal haram demeden yalayıp yutuyorsa, rüşvetçi olduysa, ayırmacı kayırmacı olduysa, yancı talancı olduysa bizim onlarla hiçbir işimiz olmaz. Biz o kirli, lağım farelerinin dahi tiksindiği o yolun içinde olmayız. Öyle bir kimseleri de, öyle bir şahısları da desteklemeyiz. Çünkü desteklediğimiz o kimselerin yapmış olduğu her türlü pislikten, fitne, fücurdan, yapmış oldukları haramdan, talandan, adaletsizliklerden biz de sorumlu oluruz. O yüzden o sorumluluğu din olarak kaldıramayacağımızdan dolayı göz göre göre, bile bile yalancı, talancı, rüşvetçi, çok özür dilerim, kapısına gelenlerin ırzına musallat olan, kapısına iş için gelip de ırzına musallat olan, parasına musallat olan, şerefsiz, terbiyesiz, kanı bozuk, sütü bozuklarla işimiz olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır. O yüzden bunları da böyle açık açık söylediğim için malum çevreler tarafından sevilmem, hiç sevilmem hem de. Bundan da zerrece gocundum yok. İsterse bütün dünya beni sevmesin, ben Allah'ın ipine sımsıkı sarılayım, sünnet-i Resulullah'a sımsıkı sarılayım, isterse bizi hiç kimse sevmesin. Bu konuda da herhangi bir problemim yok, herhangi bir sıkıntım yok. O yüzden bizim dini duruşumuz Kur'an sünnet.
Bu noktada hiç tavizimiz yok. Siyasi duruşumuz da vatan millet. Bu konuda da tavizimiz yok. Bu noktada, bu dairede duran, yürüyen herkes kardeşimiz, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, başımızın üzerinde tacımız o. Hiç bu noktada sıkıntımız yok. Yıl doksan iki filan. doksan iki miydi Hüseyin Aga? doksan bir seçimlerinde. doksan bir seçimlerinde bir ittifak oluşmuştu. Ee, o zaman için Milliyetçi Hareket Partisi, Edebali, ondan sonra bir de Refah mıydı? Selamet'ti o zaman adı. Refah mıydı? Refah Partisi. O zaman için bu ittifak olduğunda bu fakiri de işte bir şeyden saymışlar. Şeyh Efendi'den Allah rahmet eylesin rica ettiler. Dediler ki Mudanya bölgesinde köylerde konuşmacımız yok. İşte bize Mustafa abi ver konuşmacı olarak gelsin. İyi gittik Şeyh Efendi'nin emriyle. O ittifakı Şeyh Efendi Allah rahmet eylesin devam etsin diye çok ısrar etti. Erbakan Hoca Bursa'ya geldiğinde görüştü de kendisiyle. Dedi ki buna devam edin. Ben yanı başındaydım. Ondan sonra beraberdik. Erbakan Hoca böyle geçiştirdi. Hani bakarız dercesine bir hareket yaptı. Allah rahmet eylesin. Şeyh Efendi bana sordu. Mustafa Efendi ne düşünüyorsun dedi. Olmaz efendim dedim. Nasıl olmaz dedi. Bunlar yapmaz <laughs> efendim dedim. Bunlar yapmaz dedim. Yapmaz mı Mustafa Efendi? Yapmaz efendim dedim. Bunlar yapmaz dedim ben. Velhasıl kelam yapmadılar. Yani o zaman için Allah rahmet eylesin Edebali çok uğraştı olsun diye. Ben çünkü o günkü günlerle de teşviki mesaim vardı ama olmadı. Ee, olmaz. Tekrar söylüyorum, olmaz. Şimdi de olmaz. Yani siz fisebilillah sadece Kur'an sünnet derseniz, Kur'an ve sünnete tabi olmak istemeyen, kendi özünde, kendi heva ve hevesini ilah edinen böyle bir ittifaka girmez. Şimdi siz hep böyle sohbetlerde derim ya, siz net, Kur'an ve sünnet neyse biz oradayız, biz o yolda yürürüz derseniz sizin dostunuz az olur. Çünkü ayet-i kerimede çok azınız iman etmiştir der. Bu insanların, bu toplulukların çok azı gerçekten iman etmiştir. Yani normalde düşünebiliyor musunuz? Faizle iştigal eden mezardan şeytan çarpmış gibi kalkınız der. Öyle mi? Ayet-i kerime. İman ettik. Doğru mu? Doğru. Ülkede faiz yüzde yetmişe çıktı. Reel.
Siz bunu dile getirirseniz sizi sevmezler. Fuhuş haram mı? Siz bunu dile getirirseniz sizi sevmezler. Bakın, dinin, İslam'ın ne kadar haram ettiği, haram ettiği fiiliyat var ise ülkede serbest. Ne kadar haram var ise.